Merhabalar, bugün sizlere Guanabara Körfezi ve Büyük Kanyon hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Guanabara Körfezi, Güneydoğu Brezilya'da ve de Rio de Janeiro eyaletinde yer alan bir okyanus körfezidir. Körfezin batı sahillerinde Rio de Janeiro şehri, doğu sahillerinde ise Niterói ve São Gonçalo yer alır. Guanabara Körfezi'nin idaresi 4 adet belediye arasında paylaştırılmıştır. 412 kilometre karelik bir alana yayılan ve 143 kilometre uzunluğu ile Guanabara Körfezi Brezilya'nın en büyük ikinci körfezidir. Guanabara isminin kökeni Tupi-Guarani dilinden gelmektedir. Guanabara Körfezi maksimum noktalarında en fazla 31 kilometre uzunluğunda ve 28 kilometre genişliğindeydi. 1,5 kilometre genişliğindeki geniş ağzının doğu ucuna papağanın gagası, batı ucuna da şeker tanesi isimleri verilmiştir. Büyük Kanyon birçok renge sahiptir. Colorado Nehri çevresinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Arizona eyaletinde bulunan dik yamaçlı kanyondur. Büyük Kanyon Ulusal Park içinde bulunur ve bu Amerika'daki ilk ulusal parklardan biridir. Theodore Roosevelt Büyük Kanyon'un büyük bir hayranıydı ve birçok kez avlanmak ve şehir için burayı ziyaret etmişti. Kanyon, Colorado Irmağı'nın kanalı milyonlarca yılda yarmasıyla oluşmuştur. 466 km uzunluğunda ve 400 metre ila 2,4 km genişliği arasında değişmektedir. Derinlik açısından da 1600 metreye kadar ulaşır. Bu kesiklerde dünyanın 2 milyar yıllık tarihi gözükebilmektedir. Büyük Kanyon'un fark edilmesi ilk kez 1540 yılında İspanyol Garcia López de Cárdenas tarafından olmuştur. İlk bilimsel araştırma ise John Wesley Powell eşliğinde 1869'da gerçekleşmiştir. Kızılderililer ise kanyonun duvarlarında yerleşim birimleri kurmuşlardır. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adrese mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgilik ağacını sulayın.